Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fettuccine Alfredo tarifim var. Tarifimiz gerçekten çok kolay, basit ve çocukların özellikle çok sevdiği bir makarna tarifi. Tarifimiz için elimde şöyle tam bütün bir tavuk göğsüm var. Tavuk göğsünü öncelikle şöyle bıçağımla etrafındaki, sağındaki, solundaki yağlarını ve sinirlerini alıyorum. Daha sonra ters çevirip şöyle bıçak yardımıyla incecik olacak şekilde kesiyorum. Üzerine çizikleri atıyorum. Baharatların ve tuzun lezzetinin iyice ete geçmesini sağlamak için. Bütün etimi bu şekilde hazırlıyorum. Ve diğer tarafta ocağımın altını yakıp üzerine tenceremi aldım ve suyumu koydum. Suyum gördüğünüz gibi iyice fokurdadı. Tuzunu ilave ediyorum. Bolca tuz ekliyorum çünkü daha sonra makarnamıza kesinlikle tuz ilave etmeyeceğim. Bir paket makarnanın tamamını suyumun içerisine ilave ettim ve şöyle kaşık yardımıyla düzeltip iyice suyun altına geçmesini sağladım. Bir sekiz dakika kadar makarnamızı pişirmemiz yeterli olacaktır. Çok fazla pişmesini istemiyorum. Piştiği zaman dağılacaktır. Birazcık al dente olması gerekiyor. Ve diğer tarafta grill tavamı ocağımın üzerine aldım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı içerisine gezdirdim. Yağ eklemeseniz de olur ama ben yine de bir tık lezzet versin diye yağ döktüm tavamın içerisine. Ve tavuklarımı lezzetlendirme zamanı. Üzerine tavuk baharatım vardı. Onu serpiştirdim. Kırmızı toz biber, karabiber ve kekik serpiştirdim. Ve tuzunu serptim. Sarımsak tozunu da serpiştirdikten sonra bütün tavuklarımı iyice harmanlıyorum. O baharatların her tarafına bulaşıp lezzetini vermesini sağlıyorum. Grill tavam iyice ısındı gördüğünüz gibi. Şöyle etlerimi tek tek tavamın içerisine diziyorum. Çok fazla çevirmenize gerek yok. Arkalı önlü bir yüzü kızardıktan sonra diğer yüzünü çevirip kızartıp hazırlayabilirsiniz. Diğer tarafta makarnalarım fokurdamaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, tavuğumu çevirmeye başladım. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Tavuk eti zaten çabucak pişen bir et olduğu için bir tarafını üç dakika, diğer tarafını da üç dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde renk aldıktan sonra tavamın içerisinden alıyorum. Biberlerim de kızardı gördüğünüz gibi.
Makarnalarım pişti, suyunu süzdüm. Yine aynı tencerenin içerisine aldım ve üzerine bir paket küçük kremayı ilave ediyorum. Kremamı ekledikten sonra bolca fesleğen ve karabiber ilave ediyorum. Tuz eklemiyorum. Tuzunu suyuna eklemiştim zaten. Ekleyip şöyle iki tahta kaşıkla iyice harmanlıyorum. Kremam birazcık az geldi gibi görünüyor. Tekrar bir paket krema daha üzerine gezdiriyorum. Bir paket makarnaya iki paket küçük krema tam iyi geldi. Şöyle iyice harmanlıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Makarnamız hazır. Bu esnada dilerseniz parmesan peyniri de serpiştirebilirsiniz veya mantar da ekleyebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza, zevkinize bağlı. Ben bugün bu şekilde hazırladım. Ve sunuma geçiyoruz. Sunum için şöyle bir kepçenin içerisine maşa yardımıyla makarnamı aldım. Şöyle bir iki çeviriyorum. Makarnam iyice toparlandıktan sonra servis tabağımın içerisine alıyorum. Tabağımın çok fazla sağına soluna bulaşmamasını istediğim için bu şekilde servis ediyorum. Şöyle yerleştirdim. Gördüğünüz gibi derli toplu güzel bir şekilde yerleşti makarnamız tabağın içerisine. Ve kızarttığım tavuklarımı şöyle jülyen şeklinde kesip makarnamın üzerine ilave ediyorum. Son rötuş olarak her tarafına bolca karabiber serpiştiriyorum. Eğer siz dilerseniz tavuğunuzu jülyen şeklinde kestikten sonra makarnayla harmanlayıp da servis edebilirsiniz. Dilerseniz de böyle bu şekilde üzerine de bırakabilirsiniz. Makarnam hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun diyorum. Makarnamızı bu şekilde hazırladıktan sonra sıcakken tüketmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü makarna kaldıkça kremasını çekecektir ve hamurlaşmaya başlayacaktır. O yüzden hazırlayıp hemen tüketmenizi tavsiye ediyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.